Turizm açısından ne kadar önemli olduğunu duyurabilmek amacımız. Ee, ben burada sizlerin aracılığıyla Arsin'den belediye başkanımız, bölge belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimiz, aynı zamanda e, kamu görevlisi birçok e, kişinin burada olduğundan dolayı, buraya geldiğinden dolayı burada gördük. Görmekten de gayet memnun olduk. Mutluluk duyduk. Söylediğim gibi amaç birliktelik, beraberlikti. Ve bu da gayet çok güzel bir şekilde burada sizlerin de gördüğünüz gibi e, amacımıza ulaştık diye düşünüyorum. Daha önce e, bundan seçimlerden yaklaşık on beş gün önce, genel seçimlerden on beş gün önce vermiş olduğumuz bir Sayın Erdoğan Bayraktar Bey'e, Bakanımız Sayın Erdoğan Bayraktar Bey'e vermiş olduğumuz bir Santa, Çakırgöl ve Sümela üçgeni ile ilgili bir dosya vardı. Kendileri de burasını, bu üçgeni birbirine bağlayıp burasını Trabzon'un turizmi, Trabzon'da turizmin merkezi haline getireceklerine dair söz vermiştiler. Ve bunun ilk adımlarını da attılar. Sizlerin aracılığıyla Sayın Bakanımız Erdoğan Bayraktar Bey'e, Sayın Valimiz Recep Kızılcık Beyefendi'ye sizlerin aracılığıyla çok çok teşekkürlerimi iletir, saygılarımı sunarım. Söyleyeceklerim bundan ibarettir. Teşekkür ederim.